Değerli dostlar, hamd ve şükrümüzün en yüksek mertebede olduğu günler olsun inşallah. Rabbim bize hidayetini her daim nasip etsin ki baktığımız, gördüğümüz, duyduğumuz şeylerin gerçek halini idrak edebilelim. Aksi halde gördüğümüz, konuştuğumuz her şey sadece bizim yorumumuz. İnsan yorum yapmayı sever çünkü gerçeklikten uzaklaşır. Gerçeklik yaratılmış halin ta kendisidir. Fakat insanın yorumu insanı merkezden uzaklaştırır. İnsanın fıtratı insanın gerçekliğidir. Yani yaratılmış halin özüdür. Fakat insan orada kaldığında orayı korumanın zor olduğu için o merkezden uzaklaşmayı seçer. Bugünkü kısadan hisse tasavvufi sohbetimde size tavsiyem, manayı kaybetmemek için mana tanımlarınızı eksik etmeyin. Estağfurullah, besmele, hidayet, rızık, e, tasavvuf nedir, İslam nedir, iman nedir, inanç nedir, idrak nedir, e, Allah varlığıyla, birliğiyle her yeri sonsuzca kuşatan ama hiçbir şekilde hiçbir şey ağır gelmeyen Allah bilinci nedir? Ee, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem e, bizdeki açılımı nedir? Kur'an-ı Kerim'in amacı nedir? E, namaz nedir? Sadaka nedir? Zekat nedir? E, bunların tanımlarını belirli aralıklarla kendinize hatırlatın. Çünkü bazı şeyler vardır ki mesela bir fidir, bir fitre, bir fidye gibi. Bunu bile insan karıştırabilir. E, sonra teheccüd namazı nedir? Şükür namazı nedir? Tövbe namazı nedir? Bu tanımları yerli yerine koyduğunuzda ne yapacağınızı bilirsiniz. Fakat bunları tanımsız bırakırsanız sisteminizin, yani akılsal, ruhsal, zihinsel, bedensel alanın bu karmaşada bunu tanımlayamadığı için uygulayamamak gibi bir hale sokar. Fakat tanımları yerli yerine koyarsanız neyi ne zaman ve ne şekilde yapacağınızı kendinize hatırlatmış olursunuz. İnsan unutan bir varlıktır, hemdir. Eğer bir konunun içinde sorumluluk varsa, üstesinden gelmekle ilgili nefs varsa tanımları çok kolayca unutur. Bu yüzden biz e, kelime-i şehadet getirip sürekli olarak e, Allah'a bağlı kalmaya çalışıyoruz. Dinimize, peygamberimize, kitabımıza bağlı kalmaya çalışıyoruz. Sürekli olarak tekbir getiriyoruz. E, bunların sebebi e, çünkü insan kendi başına kaldığında bu tanımların hepsini kaybedebilen bir varlıktır. Hani diyor ya, geçen sene ne güzel oruç tutmuştum, bu sene tutamadım diyor mesela. Veya ben aslında zekatımı hiç aksatmazdım ama bu sene böyle oldu diyor.
Aslında insan kendinde sürekli bir benlik bulduğunda sanki bunları kendi yapıyormuş gibi bir hisse kapılır ve bir süre sonra yapamadığını düşünür. Oysa ki tanımlar kaybolmaya başladığında, e, zihinde fluluk başladığında, irade zayıflamaya başladığında e, artık bu tanımlar olmadığı için ve tanımlar kaybolmaya başladığı için gerekli olan önle, e, gerekli olan önem, gerekli olan o huşu alanı gider. E, bu sebeple böyle aklınızda e, geldikçe boş zamanlarınızda veya e, yoğun zamanlarınızda ve sıkıntılı zamanlarınızda e, bir kelime-i şehadeti getirerek mesela onun manasını, bir besmeleyi böyle kalben söyleyip Türkçe manasını veya Kur'an-ı Kerim'in içerisinden e, kısa bir sureyi okuyup Türkçesini okumak, e, zekat kelimesini kendinize hatırlatmak, e, sadaka nedir bunu hatırlatmak, günah nedir bunu hatırlatmak, sevap nedir bunu hatırlatmak. Bu tanımları koyduğunuzda ruhunuz o kadar rahatlar ki ve zihninizdeki fluluklar o kadar açılır ki ve siz artık otomatik olarak birçok şeyi yerli yerince yapmaya başlarsınız. Bunu şey gibi düşünün, bir işinizde yapılacak bir iş vardır. Fakat o işin içerisinde bilmediğiniz bazı yönler vardır ve o işi sürekli ertelersiniz. Çünkü niye? Onu öğrenmek zordur. Onu öğrenip sorumluluğunu almak, icra etmek zordur. Bu yüzden onu ertelersiniz. Ama bildiğiniz bir şeyi hemen tık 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 yapıp geçersiniz. Tanımlarımızı koyalım ki ruhen, zihnen, bedenen dosdoğru olan yolda emin olalım. Efendim sağlıcakla kalın, hayırla kalın. Rabbimin hidayetiyle birlikte kalalım inşallah. Görüşmek üzere.